شكرا جزيلا لكم نشكركم düzenlediğiniz için çok teşekkür <laughs> et et teşekkür etmek istiyorum İnşallah ümmetime Ve hayırlı e bir Allah sonuçları Allah olur Allah İnşallah. buyurun eşref bey tamam e, ekonomik birlikle alakalı, e, şunu ifade etmek istiyorum. Bütün Müslüman halkların hedeflediği bir mesele, dolayısıyla bir, bir bir birlik halinde yaşayabilir ve ve Müslüman hükümetler kendi egemenliğini bu şekilde kazanmış olacak. Ama maalesef ki e, dü, İslam dünyasının. Yani. Ve çok zorluklar çeken e, bir e, zorluklar çeken bir dönemden geçiyor ve siyasi bir birlik hali veya ekonomik birlik hali oluşamamıştır ve her zaman acılar yenileniyor, yenilerek tekrar tekrar yaşanıyor ve dolayısıyla her zor dönemde biz bir İslam birliğinden bahsediyoruz e, ve. Biliyoruz ki bugün dünya sadece birlik dilinden, birleşme dilinden anlayabiliyor. Birlik olabilenler bir şekilde kendilerini koruyabilecekler. Ad ekonomik adaletin rolünden bahsetmek istiyorum. Ekonomik adalet sağlanması durumunda nasıl bir İslam Birliği sağlanabilir sorusunu sorusuna cevap aramaya çalışacağım bu tebliğimde. Biliyoruz ki e ekonomik bir refah bireylerin ve toplumların bir refah aracıları Aristoteles'inden beri tartışılan bir mesele ekonomik adalet adalet e, e, teorisi e, ekonomik etüdleri adında birçok kitap da bir kitap yazıldı biliyoruz ki ABD ekonomik adalet önemli bir sosyal adaletin bileşeni olarak görülüyor ve dolayısıyla ekonomik adalet sağlanması durumunda bireylerin özgürlük hallerini ve özgürlüklerini kazanabileceklerini ifade ediyor ve dolayısıyla diyoruz ki ekonomik adalet sağlanmaması durumunda bir sosyal sınıflar ayrımı durumu yaşanıyor ve bu biliyoruz ki sermayeci sistemin, ekonomik sistemin sonuçları haline gelmiş durumda. Biliyoruz ki kapitalist sistem bütün halkları fakirle terk etmiş durumda ama İslam İslam'ın adalet, ekonomik adalet sistemi daha farklı bir ekonomik adalet sistemi ve Allahu Teala her zaman adaleti emretmiştir. Ekonomik bundan da ayrı olarak yorumlanamaz, ele alınamaz. Ve Ayetlerde de belirttiği üzere biz sizlere bu dünyaya adalet getirilmesi üzere sizi göndermişizdir ve Peygamber Efendimiz Kur'an'da ben ben sizin aranızda adaleti dağıtmak için dağıtmak üzere e, e, görevlendirildim. Ve tabii ki Peygamber Efendimizin hayatı adalet adaletin e, sağlanması durumunda bir e, özgürlük ve bir kalkınma sağlanabileceğini çok açık bir biçimde hayatı boyunca göstermiştir ve Allah ve, ve Peygamber Efendimizin e, bize söylediği hadislerde biz e, kullara kul olman olmaktan sizi Allah'a kul olmaktan e, kucaklararak Allah'a kul olmayı e, sevk edeceğim e, ve bu nesiller arasında. E, nesiller arasında bu böyle devam etmiştir ve fırsatlar her zaman sağlanmıştır. Ekonomik adaleti nasıl tanımlayabiliriz? bu çerçevede? o aslında e, ekonomik adalet, ekonomik faaliyetlerinin devamlılığını sürdürecek adil bir sistem anı olarak e, biz e, bu şekilde tanımlayabiliriz. Bu dolayısıyla bu tanım e, üretim adaleti ve e, eşit fırsatlar adaleti ve aynı zamanda kaynaklara ulaşım fırsatlarının eşit bir biçimde herkese sağlanması olarak e, tanımlayabiliriz. Aynı zamanda dağıtım adaleti, e, yani hem görev dağıtımı hem de e, üretilen ürünlerin e, adil bir şekilde dağıtılması e, olarak da e, e, tanımlayabiliriz ve bu şekilde e, kaynaklar en adil bir biçimde bütün halkın bireyleri arasında dağıtılmış olacaktır ve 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 e, tabii ki burada adalet insanları ayır ayrım insanların arasında ayrım gözetmeden dağıtılması gerekiyor ve e, ve daha çok fazla ihtiyaç sahipleri olan ekonomik bir düzenleme ile onların korunması sağlanması gerekiyor tabii ki bu ilkeler. Ee, çoklar biz ne kadar sayarsak sayalım ama çok vaktimiz olmadığı için özgürlük ilkesine e, değinmek istiyorum. Tabii ki ekonomik adalet e, ancak bir özgürlük olması durumunda, bir hürriyet olması durumunda sağlanabilir. Ee, e, ve tabii ki ekonomik özgürlüğün sağlanabilmesi için politik bir özgürlüğün de e, uygulanması, teş, e, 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 hayata geçirilmesi gerekiyor. Ve maalesef ki bu kapitalist sistemde bir e, politik özgürlükten bahsedemeyiz, aynı zamanda e, bir ifade özgürlüğünden bahsedemeyiz ve aynı zamanda ekonomik faaliyetlerin e, özgür bir biçimde ve adil bir biçimde e, sağlandığını devamlılığının sağlandığını söyleyemeyiz. E, ve e, tabii ki e, devlet mülkiyeti her zaman bir tartışma meselesi olmuştur tarihin her her aşamasında ve ama bizim e, e, bu konuda getirebileceğimiz en, e, fa, en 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 faydalı yorum bu şekilde olacaktır her zaman e, kamu mülkiyeti her zaman özel mülkiyet e, bütünleş halinde çalışması gerekiyor. Bütünleşik bir biçimde çalışması gerekiyor. E, tabii ki e, mülkiyet fırsatlarının da eşit bir biçimde sağlanması gerekiyor ki ekonomik adaletin sağlan, sağlanması için ve burada tabii ki e, nipotizmin e, tamamen e, bu dağılım e, aşamasında nipotimizin e, yeri olmaması gerekiyor biz biliyoruz ki Allahu Teala kitabında biz kendilerin kendileri arasında hayatlarını dağı, dağıttık eşit bir şekilde dağıttık ve bazılarını biraz daha üstün bir ekonomik durumda yaptık ve bazılarını daha düşük bir ekonomik durumda kıldık ki adalet sınamasından geçebilsinler. Dolayısıyla böyle bir sınama, sınanma söz konusu ve biz bu sınanmadan nasıl geçebiliriz, nasıl bu sınavları başarılı bir şekilde atlatabiliriz, ekonomik adaleti sağlayabilirsek ve aynı zamanda dayanışma. tekafir olarak adlandırdığımız İslami bir ifadedir. Dayanışma ruhunu olarak yorumlayabileceğimiz bir Sistem her zaman ekonomik bir dayanışmanın sağlanması gerekiyor. Zekat bu dayanışma, dayanışma en önemli göstergelerinden birisi ve dolayısıyla bir ekonomik bir canlılık getirecektir. Zekat gibi bir sistem ya da dayanışma gibi bir sistem, bu da sermayenin dolaşımını sağlayacaktır ve dolayısıyla. Sonra, her zaman ve tabii ki, bitul mal dediğimiz İslam devletlerindeki devlet hazinesi eşit bir, bir biçimde dağıtılması sağlanıyordu ve bu da bugün ekonomik gruplaşmalar ve birlikler kuruluyor dünyanın her bir yerinde ve bu birlikler sayesinde birçok kazanım elde ediliyor ve ama maalesef ki bugünkü birlikler birçoğu millet bazında milletler arasında ve bir milletin temsiliyeti çerçevesinde kuruluyor Birçok bir çok İslami deneme yapılmıştı. İslam İslami bir ekonomik birliğinin kurulması adına ama maalesef ki hiçbirisi şu ana kadar büyük bir başarı gösterememiştir ve bizim böyle bir gereksinimimiz var ve büyük bir ihtiyacımız var. Ve bu çerçevede İslam ülkeleri arasında bir bir taslak zemin hazırladı ve ekonomik adalet Platformu adını verdik ve bunun amacı İslam ülkeleri arasındaki e, koordinasyonun ekonomik çerçevede ko koordinasyonun ve işbirliğinin güçlendirilmesi ve eğer bu gibi platform teşkil edilmezse kurulmazsa e, kurulmazsa ve o, alternatif olarak şimdilik. Türkiye, Türkiye Cumhuriyetleri arasında bir ekonomik birlik var. Ona destek verilebilir, ona üye verilebilir geçici bir çözüm olarak. Ve tabii ki bu platformun, bizim taslağını tasarladığımız bu platformun ana amacı ekonomik adaleti sağlamak ve ekonomik adaleti sağlayabilmek için gerekli olan adımlarının ne olduğunu tespit etmek... Ve tabii ki burada herkes, herkesin eşit bir şekilde katılım sağlamasını e, temin etmemiz gerekiyor, güvence altına almamız gerekiyor ve e, tabii ki özgürlük ilkesi bizim, bizim için bu çerçevede vazgeçilmez vazgeçilmezimizdir. Dolayısıyla e, dayanışma ruhunun da kurulması gerekiyor ve dayanışma ruhu sayesinde üretimin destekleneceği de önüne görülüyor ve bütünleşme ilkesini de yere getirmek için birçok bizim birçok önerimiz, önergemiz var ve ve paylaşımcı, paylaşıma ve katılıma bağlı olarak ya da katılıma dayanan bir ekonomik sistemin kurulması için bir çerçeve belirledik ve dünyayı ele ele getirme ele geçirmeye çalışan bu ekonomik sistem kapitalist ekonomik sistem sisteme bir alternatif getirebileceğiz ve dayanışma ruhunun daha çok pekiştirilmiş halinin tecelli ettiği ortaya koyulduğu bir bütünleşik ekonomik sistem kurulabilir ve dayanışma ruhunun gerçekten çok önemli ve aynı zamanda vakıfların ve vakıfların rolü çok önemli bu bağlamda ve vakıfların ee, rolünü biz bu şekilde bu e, çerçevede e, hayata geçirebilirsek zekat gibi vakıfların ve aynı zamanda vakıf sistemiyle e, ekonomik ekonomik canlandırma e, hedeflerimiz olabilecek ve tabii ki gençlerin ekonomik e, olarak güçlendirilmesi de bizim ana amaçlarımızdan birisi. Son olarak şunu söyleyebilirim açıkçası biz. E, İslam ülkeleri arasındaki ekonomik yasala, yasalarının birleştirilmesi ve yakınlaştırılması önemli bir bir mesele olduğunu düşünüyoruz ve dolayısıyla bu konuda bir çalışma yapılması gerekiyor ve İslam ülkeleri arasında arasındaki ekonomik eşitsizliği gidermek için deneyim paylaşımını sağlamamız gerekiyor. Hem öz ee, özel sektör hem de e, STK sektörü de e, bu konuda desteklenmesi Allah'ın selamı rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.